Merhaba, biz 2017'den beri Doğu'nun Makas Sesleri, şu anda Dünyanın Makas Sesleri platformu adı altında. 2017'den beri yetimhanelere, çocuk esirgeme kurumlarına gönüllü olarak gidiyoruz meslektaşlarımızla. Şu anda da Narman'dayız. Şu anda Kuaförler Odası Başkanımız Emre Torungil, zaten Doğu'nun Makas Sesleri Başkanıydı. Şu anda da odamızın başkanı, yine buraya gönüllü ekibimizle geldik. Çocuklarımızın gönüllerini hoş etmeye.
Biz Erzurum Dernek Başkanımız olmak üzere bu kapsamı sürekli devam ettiriyoruz. Herhangi bir ücret almıyoruz biz bundan. Biz gönüllüyüz. Erzurumlu olarak bu çocuklarımıza gönül vermişiz. Dernek Başkanımız Emre Torungil, yani öncülüğü altında biz de onun arkasından geliyoruz. Bütün çocuklarımızı memnun etmek istiyoruz. Çünkü Erzurum'a ulaşıp gelemezler. Burası köy okulları. Biz de onlara destek olmaya, gönüllerini şenlendirmeye geldik. İnşallah onlar da memnun kalırlar.